Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Contraband Police oynayacağız. Tabii bu Contraband Police'in tam sürümü değil, prologue diye şurada yazıyordur bakın. Aynen bak, prologue diye bir şey. Tam sürümüne param yetmedi. Şimdi biz burada oyun modu seçiminden hikaye modu seçeceğiz. Zaten diğerlerini istesek de seçemeyiz. Tam sürümde mevcut diyor. Şimdi biz o zaman direkt tam işte hikaye modunu diyerek başlayalım. Bu oyunda bir polis arıyoruz. Yani adından da anlaşılacağı üzere sınır polisiyiz falan. Herhalde kaçak girmeye çalışanları falan durduruyoruz diye biliyorum ben. Sınırda bir polisiz yani. Sınırdaki güvenliği biz sağlıyoruz sanırım. Karikatka sınır geçişi Acaristan on altı sıfır dört bin dokuz yüz seksen bir. Çüş, daha kaç yıl önce, kaç yıl. La olacağa bakar mısın? Evet, şu anda gözümüzü açıyoruz.
Stawku wariszu.
Kaptan Sorokin, uyan yoldaş, birazdan varacağız. Kaptan Sorokin. Vay vay vay, radyoda çalıyor şu. Vay vay.
Pardrobniki adali.
Elemanlar senin bu eski püskü delikte bir hafta bile hayatta kalamayacağına dair bir vodka sandığına bahse giriyorlar ama komiser her nasılsa sana inanıyor.
Za to walisz komisara, walisz to edwas akato.
Videonun başlangıcı, hadi bakalım. Kaptan Sorokin bizi götürüyor sınıra sanırım. Evet, sınıra geldik hocam. Tamam geldik, şimdi komisere rapor et, başarılar.
Raporta aż warisz komisar.
E. Kolay gelsin birader. Hadi iniyorum ben. Evet indim. Kapını da kapattım. Evet şimdi şifre zaten her zamanki gibi genel kontroller. Şey hocam, ben nasıl geçeceğim buradan? Ha, buradan böyle giriyoruz. Aha Andrei. Ah yoldaş, seni bekliyorduk. Karikatka'daki Acaristan sınır karakoluna hoş geldin. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Benim adım Komiser Andreev ve ne yapman gerektiğini sana açıklayacağım. Tamam. Bekliyorum. İlk olarak ofise git, görev dosyanı al. Tamam. Ofisimiz burası oluyor sanırım. Aynen, bizim ofisimiz burası. Güzel. Girelim. E ile kapıyı açıyoruz. Anam. Bismillah. Evet, dosyam bu mu oluyor? E aldım. Şimdi dosyayı aç. Görev el kitabını kontrol et. Tab. Evet. Dosya denetim ülke kabul kuralları, ziyaretçi ülkeler ve araç tipleri hakkında gerekli bilgileri içerir. Tamam. Okey. Ad soyad, bitiş tarihi, pasaport numarası, fotoğraf. Tamam. Kapattık mı geri? Ha. Evet tamam. Harika, hadi başlayalım. İlk sürücüyü sınır kontrolüne çağırmak için kolu çek. Buraya geçiyoruz. Tamam. Çektim. Selamünaleyküm hacı. Evet. Evet. Acaristan'a girebilmek için sürücünün belgeleri geçerli olmalıdır. Kardeşim Acaristan'a girmek için, yani duyuyorsun zaten beyefendiyi, sana belgelerini. Belgelerini alabilir miyim? Belgelerini verir misin kral? Tamam, ver belgeleri. Görev dosyanı yeniden aç. Tamam. Onu nasıl kullanacağım? Ha, şuradan. Ha, tamam. Belgelerin karşılaştırması. Belgelerdeki alanları karşılaştırmak algı seviyeni düşürür. Yorulduğunda karşılaştırma algı yavaşlar ve ve seviye sıfıra düştüğünde ise algıyı yenilemek için dinlenmeye git. Algı düzen, düzeyini kalıcı olarak arttırmak için yeni bir ev satın almayı düşün. Algı seviye yüksek, algı seviye düşük.
Algı seviyesi bitik. O nerede yazıyor hocam? Tamam, bunları biliyoruz zaten. Evet, şimdi eşleşti, doğru. Ha, bunları da inceleme raporu. İnceleme raporu. Bu raporda belgelerdeki bütün uyuşmazlıkları işaretleyeceksin. Şoförü geri çevirmeden önce rapor üzerinde en az bir hata işaretle ve giriş izni vereceksen raporu boş olarak bırak. En yüksek puanlamaya sahip olmak için var olan bütün problemleri bul. Zamanla raporun ek kutucukları daha büyüyecek. Tamam oğlum, şey doğru bunun. İsim doğru. Pasaport no. Eşleşti, doğru. Yani şu anlık sen iyi gibisin. Tamam hocam. Hiçbir sorunun yok. Geç. Tamam, şimdi karar ver. İçeri girmesine izin vermeli misin? Tipi de benziyordu. İnceleme bitti. Hepsi bu kadar. Heh, şimdi veriyor muyuz? Ee, sen hocam geç hadi. Hadi aynısın sen. Onaylayayım ben seni. Hadi geç. Geç hadi. İyi günler. Evet, kibarlığını da beğendim. Tamam iyi. Hadi geç bakalım. Geç hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Bir sorun çıkartma bak, çok kötü olur ha. Ben sana söylüyorum. İyi iş. Bu doğru bir karardı. Kontrol için bir sonraki sürücüyü çağır. Aç bakalım camı. Bu sürücü Acaristan vatandaşı değil. Değilmiş bu, Acaristan şey değilmiş. Belgelerini ver. Ver belgelerini. Komiser senden şikayetçi. Ver belgelerini hocam. Bakıyorum. İnceleme raporu. Eşleşti. Tamam. Pasaport no. Eşleşmedi. Oh, direkt patladın. Hadi. Uyruk erkeği krallığı. Allah Allah. Giriş sebebi işmiş lan. Bırak. Bizi yiyor. Tipi benziyor ama. Evet. Şimdi ben bunu onaylamayacağım. Direkt reddedeceğim. Yani bunu zaten hiç patronun da gözüne sinmedi. Bu daha bitmedi. Yere yaylan lan. Silahım yok mu benim ya bu oyunda, ben nasıl polisim ha? Yürü, dönüş al. Aferin. Hadi önünde. Vay biraderim benim be. Selam. Aleykümselam. Evet, sıradaki. Sıradakini alalım. Gel kardeşim, gel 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 gel. Selamun aleyküm. Aç camı.
Snego daje.
Sana bir bakayım. Merhaba, aleykümselam. Sana ben bakayım. Tamam, tipini aklımda tutacağım. Belgelerini ver. Tamam, hemen verdin. Şu ana kadar bir sorun görmedim. Ya bir bakayım ben, saçları sıfır mı lan senin? Tamam, öyle benziyorsunuz gibi. Gibi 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 gibi. Tamam, benziyorsunuz benziyorsunuz. Eşleşti mi? Pasaport no. Eşleşti. Geçerlilik tarihi. Tamam, bu giriş sebebi işmiş. Birleşik Rally. Tamam, Birleşik Rally güzel, tamam. Sen de pek ben bir sorun göremedim hocam. Tamam. Ha dur. Doğum tarihini de sanırım bununla eşleştiriyoruz. elli sekiz çıktı yaşı. Ha, son geçerlilik tarihini bununla şey yapıyormuşuz. Bak böyle yaptık, eşleşti bu da, tamam. Doğum tarihin bin dokuz yüz yirmi iki, tamam. Geçerlilik tarihi bin dokuz yüz seksen bir, tamam. Sende bir sorun görünmüyor hocam. Tamam, ben seni okeyledim. Geç. Sen geç, onayladım ben seni, geç.
Hadi. Alek işte hadi selam söyle aileye, hadi. Hadi görüşürüz. İnceleme özeti, kusursuz inceleme. İşte bu baba pro. Gel bakayım sıradaki kral. Sana da bakalım. Senin arabada güzelmiş ha. Yakıyor yakıyor. Para bol tabi. Ben bunun tipini... Aç kapıyı kral. Aleykümselam, iyi günler. Belgelerini verir misin? Tabii ki efendim, veriyorum. Ben senin bir tipine bakayım. Ha. Bunda bir değişiklik var ama hadi bakalım, hayırlısı, hadi bakalım. Pardon. Bunda bir değişiklik var. Oo, bu tip ne oğlum, hiç benzemiyorsunuz lan. Allah Allah. Neyse tamam. Otomatik eşleştirme bakın buradaymış. Bu böyle düştükçe biz yapamıyoruz. Hatalar çıkabiliyormuş. Ben gene kendi gözümle bakayım. Tamam, doğru. Uyruk Albarak. Pasaport mu? Eşleşti. Hayret, bir sorun yok gibi. Eşleşmedi. Geçerlilik tarihi yanlış kardeşim, ben seni almıyorum. Ben seni asla almam. Ben bu benim hiç işime sinmedi. Almıyorum. Reddet. Yürü yaylan. Ne oldu oğlum? Bugün ha tamam, doğru yapmışız. Bugün güzel bir iş çıkardın yolda. Çok zor değildi değil mi? Hani idare eder kral ya, ne yapalım. Şimdi hak ettiğin dinlenme için evine geçebilirsin. Evet, bu günü atlattık. Güzeldi. Bu ev eğitim mi? İşte tam eğitim bitirdik. Devam et. Bayağı bir para kazanmışız. Mükemmel. Merhaba yoldaş. Ben Yuri Petrov. Sen kimsin? Komiser yardımcısıyım ve eğitiminizin ikinci günde sizlere bilgiler vereceğim. Tamam, ver bakalım. Son zamanlarda Oberankov çetesindeki kaçakçıların artmakta olan aktivitelerini gözlemledik. Tamam. Kimmiş bu çete? İstihbarat servisimiz şu an bu konuyla ilgileniyor ve size düzenli olarak gerekli bilgileri sağlayacaktır. İlk olarak bilgilendirme panosuna bakın. Heh, buraya. Bakalım. Her bir not belirli bir kaçakçı hakkında. Açıklamayla eşleşenlerin hepsini ara ve unutma. Hiçbir kaçak mal Acaristan sınırından geçemez. Ha. Burada bakın kaçakçıların şeyi var. Bak kaçakçılara burada yazıyor ki iki. İlk biri okuyalım. Şimdi burada diyor ki dün sınır kontrolünde durmayan bir sürücünün sınırı geçmeye çalışacağından şüpheleniyoruz. Kısmi plaka numarası Q X A. Q X A. kırk yediye bakacağız sonra. Q X A. İlk bir plakadan devam edeceğiz. Gel bakalım. Şimdi Q X A ben bakayım plakana, bakayım bakayım. Bu. Bu. Suçlu. Suçlu Q X A. Görünüşe göre şüphelimiz var. Kabini aramak için araçtan inmesini sağla. Lütfen araçtan çık kardeşim. İn arabadan. Kaçaklara kaçak malları sakladık gizli yerleri yılan simgesiyle işaretliyorlar. Ha, arabayı arayacağız. Bu yerlerde kaçak malları bulabilirsin. Tekerlek, çamurluk, tampon. Şimdi kaçak malı çıkartabilmek için aletlere ihtiyacımız olacak. Masadan bıçağı al. Taktik bıçak, tamam. Şimdi bunu deleceğiz sanırım. Aha, buldum ki direkt. Hadi yani buradaymış zaten. Şimdi biz bunu keseceğiz.
Aha. Oh oh oh. Sen sen hiç iyi birisi değilsin. Her zaman işaretli olmaz. Bazen parçalar arasında ulaşabilmesi zor yerlerde gizlenebilir. Aha. Direkt burada buldum bak. Bak. Tamam, gel buraya kardeşim. Sen tutuklanmayı hak ediyorsun. Nezarethane çalışma kampına nakliye bekleyen suçluları burada tutmaktan maksimum miktarda bir yere sahip olmak için hapishaneyi iyileştir. Kaçma girişimlerine engel olmak için işe işe bir gardiyan al, tutukluları polis arabasında bırakmak. Onların kaçmalarına neden olacağını unutma. Depo. Ha, burası depoymuş. Tamam, bunları bıraktım. Aletlerini, silahlarını ele geçirilen kaçak mallara veya alışveriş yapılacak malları buraya bırakabilirsin. Daha fazla nesne bırakabilmek için depo iyileştir. Dağınık bir şekilde bırakılan bütün eşyalar kaydedilecektir. Seçilen nesneleri ekipmanından ya da polis arabasından doğru taşıyabilirsin. Tamam, şimdi Mamur, Maximo. Maximo gel kardeşim buraya. Selamun aleyküm. İnceleme bölgesini temizleyiver sana zahmet ya. Şu bizim mekanı aynen. Yolla şu arabayı sen. Aynen. Çeşitli türdeki saklama yerlerini açmaya yarayan türlü aletler bulunuyor. Tekerlek döşeme, inci materyali bıçak ile kesmek mümkündür. Evet, gel bakalım. Bu bizim biraderde çok oyalandık. Birisinin yaşı kırk yedi idi, ona dikkat edelim. Ha tamam. Birinci suçluyu bulduk zaten. Bakayım aynen. Şimdi kaçak iki. Yaşı kırk yedi.
Dainara.
Aleykümselam. İyi günler sana da. Halil. Tamam, biz bir eşleştirelim. Eşleşti. Bir sorun yok kral. Oha! Sen yandın kral. Hadi bakalım. Kim geçirecek seni? Ben geçiririm seni. Bakıyorum. Eşle... Oo! Yaşı yirmi yediymiş. Bu nasıl yirmi yedi yaş oğlum? Evet, reddet bunu. Aleykümselam. Belgelerini verir misin? Ama ver bakalım şimdi. Biz bir bakacağız bakalım belgelerine doğru mu değil mi diye. Eşleşti, güzel. Eşleşti. Çok güzel. Eşleşti. Turizm. Gezme amaçlı yine yani. Keyif. yirmi sekiz yaşında, bir sorun yok. Şuna da bakalım. Sen iyi gibisin be. Tipin de uyuşuyor değil mi? Aynen, tipin de uyuşuyor. Tamam, sen geç. Elim bitti. Hepsi bu kadar kardeşim. Onayla. Seni geçirelim biz. Bu dayı kesin. Bu dayı var ya, kesin suçlu bak. Ben anlarım. Belgelerini ver bakayım abim. Hoş, hoş geldiniz bu arada. Evet, şimdi biz bir Kaliment Krupin. Eşleşti. Güzel. Eşleşti. Yaşı kırk yedi. Ha sen sen yani her şeyin eşleşmesi seni kurtarmıyor hacı. Lütfen araçtan çıkın. İn araçtan. İn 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 in. Geç köşeye. Geç köşeye, arama yapacağım. Geç. Aha. Aa. Hadi bakalım. Şimdi ne alacak?
Obar šuplis Lando.
Tamam tamam. Ha bir de bak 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 bak. Bak sen bir de polise rüşvet mi teklif ediyorsun? Sapık seni. Sen elini öyle bir bırak bakayım. Aha. Oha. Vallahi doğrusun. Oo reis. Buldum ki abisi. Doğru buldum. Tekerlekteymiş. Bunu bunun için yapıyorum abisi.
Hadi sen sen bir bir on yıl bir yat da senin bir aklın başına gelsin. En az on yıl bak. Şunları hemen biz bir mallarımızı bırakalım şuraya. Bugün de bitti. Karakolda biraz yer açmamız gerekiyor. Bu yüzden bir gezintiye çıkıyorsun. Ne gezintisi ya? Görevini tutukları çalışma kampına götürmek ve alık konulan kaçak malları polis üstüne ulaştırmak. Ha, onlar tamam, onlar kaçmadan biz götürelim, bence de çok doğru. İşinde gerekli olacak bazı aletleri almak için Vlad'ın mağazasını mağazasını ziyaret et. İlk olarak yaramaz çocuklarımızla uğraşalım. Nezarethaneye gir ve tutuk polis aracına taşı. Nezarethane. Gelin bakalım. Ne oldu hacı dayı ya? Siz var ya siz. Şunu mu taşıyacağız? Polis arabasına nakletsen. Sen de naklet. Tamam. Burada kendi polis arabalarını bulacaksın. Seçilen aracın hazırlanması ve tamir edilmesi için araba tamircisiyle konuş. Evet, şimdi biz buradan hemen depodan şu bizim bütün malları aldık ettik. Buradan çıkıyoruz. Kapılarımızı da kapatalım. Şimdi bunları o şeye aktaracağız. O bizim aracımıza aktaracağız. Ondan sonra bunları da götüreceğiz. Hemen gidelim, şu kapımızı da kapatalım hocam. Kapat. Kapan. Kapan. Tamam, güzel. Hemen. Bu arada bakın bunlar da buraya gelmiş. Aferin adam olun. Cezanızı çekeceksiniz, ben anlamam. Arabana yalvar yakar olmaz. Hop. Bu itfaiyeci baltası ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Ben alayım, bu bende kalsın. Gitmeye hazır görünsün diyor. Araca gireceğiz. Tamam. Bu balta bende kalsın. Hemen şöyle elimizi boşaltalım. Allah'a emanet ol. Sen tamirciydin herhalde. Araba tamircisi aynen. Görüşürüz. Yakın bir zamanda geleceğim eğer bir sorun çıkmazsa. İlk durak çalışma kampı. Tutukları orada bırakacaksın. Boşlukları görmek için haritayı kontrol et. Şimdi motoru çalıştır. Evet, motoru çalıştırdık. Evet, şimdi gidebiliriz. Anam ne oluyor? Fırt Son olan fırtına ağacı devirmiş görünüyor ve ilerleyemiyoruz. Bagajdan itfaiye almıştık zaten. Pardon, ne itfaiyesi ayol? I'dan. Bakın şunu biz bir almıştık. beşteymiş. Hemen beşe biz bir alalım elimize. Evet. Ha şöyle. Böyle vuracağız. Ha, aferin, şimdi arabaya dön, yolumuz uzun. Ha, tamam hallettik. Kapımızı kapatalım. Motorumuzu çalıştıralım. Devam ediyoruz. Bir kişi de buradan gelip de inmiyor. Demiyor ki işte bu yolu kapatmış, yapalım edelim. Yok. Yok. Kim yapsın? Açın bakayım yolu. Evet, ben suçluları getirdim hocam. Girebilirim. Evet evet evet. Kolay gelsin. Aç kapıları. Tam yerindesin. Kapının yanında dur ve bütün tutukların gönderilmesi için emir ver. Bütün mahkumları naklet abisi. Her zaman iş yapacak yeni birilerine ihtiyacımız olacak. Aynen öyle. Şimdi aletleri almak için Vlad'ın mağazasını ziyaret et. Unutma, aletler aletler olmadan kaçak malı bulamazsın. Ha tamam. Aa! Hayvan oğlu hayvan, önüne baksana öküz. O demek yeni sırrı komutanı sensin.
Mądra.
Evet benim abicim, kolay gelsin. Benim adım Vladimir Nimcuk.
Za to patroniki
Ama buralarda bana Vlad derler.
a ja se lucnego
Güvenilir aletler, silahlar ve mühimmat satıyorum. Güzel.
naboi.
Ne alayım ben o zaman? Bir job mu alalım? Bir job. Bir job alalım.
Tamam, evet, bir job aldık. Job lazım olur. Evet, hemen biz bir gidelim artık polis üssümüze. Orada da kaçak malları falan vermedik yani herhalde, ben öyle hatırlıyorum. Oğlum! Ya! Oğlum burası neresi lan? Biz nerelere gelmişiz ya? Evet, şimdi buradan biz sağa döneceğiz hemencecik. Ops. Burada da bizim şeyleri vereceğiz. Ee, hani bir şey, kaçak malları vereceğiz işte bulduğumuz.
Azidu? Obarсно.
Ha, kolay gelsin.
Вас похвители огромный контрабанд.
Ama güzeldi. Geri bin ve sınır karakoluna geri dön. Evet, biz kendi yerimize, kendi mekanımıza tekrardan geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. Bayağı bir ilerledik yani, ben oyunu sevdim dediğim gibi. Sevdim yani, gayet güzel oyundu. Dediğim gibi umarım videoda keyif almışsınızdır. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.